Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoşgeldiniz. Bugün sizlerle FC 26'da Battles ödüllerini almayı unuttuk. Onları alalım ve paketleri açalım arkadaşlar. Battles'ta çok ufak bir puan farkıyla kaçırdık bir üst klasmanı. 83'e 2 nadir altın oyuncu paketi, 8000 jeton. 84'e 2 nadir altın oyuncu paketi, bunlar satılamıyor. 75'e 15 nadir altın oyuncu paketi, bu satılabiliyor ve nadir malzeme paketi arkadaşlar. Şimdi gidelim ve o paketleri bir açalım arkadaşlar. Öncelikle şurada promosyonlarda bir şey var mı bir bakıyorum. Bazen bir altına falan şeyler konabiliyor. Ön izleme paketlerine bir bakalım. Burada çok önemli bir şey yok. Yan tarafa bakıyorum. Biraz para ediyordur. Para etmiyor. Evet, bir de 500 jeton var. 1500'e onu satsak 500, bu 2000 kalan zarar olabilir arkadaşlar. Paketlerimize dönüyoruz. 75'e 15 nadir altın oyuncu paketi. Al kağıt bu paket geleydi bari. 84'e 2 nadir altın oyuncu paketi açıyorum. Buradan da walkout bir paket gelmedi. Bu üzdü biraz. 83'e 2 paketi açıyoruz. Buradan da walkout bir paket gelmiyor. Paketler şu an çok kötü. Nadir malzeme paketini açıyorum. Yani Jumbo Premium paket. Bunu açalım. Satılabilen öğeler içeriyor.
Eldiven para ediyor mu? 400. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu Battles ödüllerinden çok aman aman bir oyuncu çıkmadı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.